Merhaba sevgili dostlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Her şey yoluna girmeye başlamıştır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bugün bir abonemin ricası üstüne dargın olan aklımdaki kişi benimle barışacak mı? Veya aklımdaki kişiyle dargınlığım bitecek mi? Evet, böyle daha iyi oldu sanki. Öncelikle abone olup beni desteklediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her daim sizlere yardımcı olmak ve dürüst bir şekilde davranmak benim için bir görevdir sevgili dostlar. Evet, deste seç yapıyoruz. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Bakalım dargın olduğum aklımdaki kişiyle barışacak mıyım? Ne olacak? Hadi bakalım. Evet, biliyorum çok zor günlerden geçiyoruz. Gezegenlerin açıları bizleri mahvetti, sinirlerimizi bozdu. Herkes ayrı konuştu, iletişimde problemler oldu. Bakalım bu günleri atlatan kimler olacak? Sürekli danışanlarıma da ben söylüyorum, uyarıyorum. Hatta diyorum ki mümkünse görüşmeyin. Mümkünse kısacık bir mola verin. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Çok az kaldı bu günlerin geçmesine. Evet, şimdi birinci desteği seçen sevgili dostlar, dargın olduğum aklımdaki kişi zaten arkasını dönmüş burada. Ve bizim de sinirlerimiz bozuk olarak gösteriyor ki aklımdaki kişiden herhangi bir haber gelmiyor. Çünkü kendi köşesine çekilmiş, dışarıdan hiçbir etkiyi kabul etmiyor, hiçbir şekilde görüşme, hiçbir şekilde laf duyma, bunların hiçbirini kabul etmiyor. Çok zor. Evet. Böyle su içeyim. <coughs> Bir terliyoruz, bir e, esiyor, hasta oluyoruz. Evet, devam ediyorum. Aklımdaki kişiyle ilgili biraz takıntı yapmışız. Sevgili dostlar, takıntımız sıkıntılı oluyor çünkü gece uykuda takıntı, gündüz takıntı, onu takip etmeye çalışmalar, e, aldatmış olduğunu düşünmeler, tekrardan eski sevgilisine döndüğünü düşünmeler, yeni birisini bulduğunu düşünmeler, çevresindeki arkadaşlarından bile şüphelenmeler söz konusu olarak göstermiş burada. Bundan dolayıdır ki kendimizi hapiste gibi hissediyoruz. Neden? Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Saygı kalmadı, eleştiriler var. Kıskançlık çok fazlasıyla ön planda. E bunların hepsi bize zarar vermez mi? Ha hapse girmişiz, ha dışarıdayız, evimizdeyiz veya dışarıda dolaşıyoruz. Aynı, çünkü beynimiz sürekli bununla meşgul olduğu müddetçe ne karşımızdaki insanları görürüz, ne yanımızdaki insanları görürüz. Evet, aklımdaki kişinin belirli hedefleri de var olarak göstermiş ama dengesiz bir kişilik olarak da göstermiş. Bakalım bu dengesizliği neyden kaynaklanıyor? Tabii ki bu insanın işi, gücü sıkıntılı, problemli olursa, ailesiyle ilgili veya yaşamsal e, durumlarla ilgili problem varsa ister istemez mantıklı düşünmek devre dışı oluyor. Belki de aklımdaki kişiye karşı bu kadar saplantılı davranmamalıyız. Özgür bırakmalıyız. Kıskanç tavırları bırakmalıyız ki aklımdaki kişi de rahat bir şekilde hareket edebilsin. Evet, konuşan kağıtlarımı açıyorum. Bu sizinle ilgili, bu da aklımdaki kişiyle ilgili. Öncelikle endişeden kurtulmazsan gerçeği göremezsin sevgili abonem. Endişe duymadan hareket etmemiz gerekiyor. Güven enerjimizi arttırmamız gerekiyor ki endişe duymayı kaldıralım. Hani kıskançlık, biraz güvensizlik, onu boğmak olmuyor mu? Karşımızdaki de aklımdaki kişi de diyor ki yani beni bu kadar kıskanıyor. Önce bir kendisiyle barışık olsun, kendisine de baksın. Ee, size karşı çok fazlasıyla olumsuz bakıyor. O da eleştirisel davranıyor. Siz nasıl eleştirisel davranıyorsanız aklımdaki kişi de eleştirisel davranıyor. Lütfen duygularımız, ruhaniliğimiz, sağlığımız, kariyerimiz, kariyerimiz ve ilişkilerimiz bir bütündür. Hepsi birbiriyle bağlıdır. Yani ufak bir e, kıskançlık bizim hayatımızı da alt üst edebilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. Evet, şimdi aklımdaki kişiden vazgeçmenize gerek yok. Dargın olduğunuz aklımdaki kişiyle barışma söz konusu olacak. Ama lütfen uyarılarımı da dikkate alırsanız çok çok sevinirim sevgili dostlar. Evet, birinci destemiz böyle çıktı. Neymiş? Kıskançlık yapmayacağız. Takıntı haline getirmeyeceğiz. Çünkü bu her yere her şekilde sıçrıyor ve biz zarar görüyoruz. İkinci destemize başlıyoruz sevgili dostlar. Oo, ikinci destemizde bayağı sert durumlar var. Kararlarımız sert.
Evet. Geçmişte yapmış olduğu bir hatayı tekrarlamış olarak gösteriyor kendisi. Hemen bunu tabii kötü olarak algılamayalım lütfen. Bir mailini yakalamış olabilirsiniz. Başkasıyla ilgili konuşmalarını yakalamış olabilirsiniz sevgili dostlar. Ciddi boyutta bir ayrılık yaşanmış. Hani çekişmeler olmuş, birçok dedikodular olmuş, insanların düşünceleri inanılmaz tartışmalar, sorgulamaya girmişsiniz. Ama şöyle bir durum var. Karşınızdaki insan, evet, daha önce yapmış olduğu bir hatayı, yalan, aldatma, bunlardan birisini mutlaka ki yapmış, e, para kaçırma gibi. Fakat karşımızdaki insan eğer bakın bir şeyi öğrenmiyorsa, bir hatadan ders almıyorsa siz bunu ne boyutta öğretebilirsiniz? Tamam, aklımdaki kişiyle şimdilik dargınız, kendisiyle görüşmeye de başlayacağız olarak göstermiş. Bu görüşme önce bir haber gönderme olabilir, bir mail olabilir ve aklımdaki kişiyle daha tamamlanmamış olan çok olayınız var. Tekrar tekrar görüşmek zorunda kalacaksınız ve e, ikilemler, ikiyüzlülük, yani ikinci desteği hiç beğenmedim. <laughs> Kesinlikle ben beğenmedim. İkinci desteği yaşayan sevgili abonelerim, Allah sizlere yardımcı olsun. Böyle çelik gibi sinirler versin. E, sorgulamak da çok zor. Bence kendine değer ver ve başkalarından bunu bekleme. Başkalarının seni anlamasını da bekleme sevgili, beklemeyin yani sevgili dostlar, sevgili abonelerim. Duaya devam edelim. Bakalım aklımdaki dargın olduğum kişiyle durumumuz ne olacak? Çok fazla ikilemlerdesiniz. Çıkmazdasınız, hırslısınız, sinirlisiniz. Birazcık daha sakin olalım lütfen. E, telaş içinde olduğun zaman lütfen hemen Tanrım beni yavaşlat de veya kendi isminizi söyleyerek ben yavaşlamalıyım de. Ruhen yavaşladığında daha doğru karar verdiğini göreceksin. Sinir ve stres hem seni yıpratıyor hem de e, bazı gerçekleri göremeden sabit kalıyorsun ya o sorgulamada, hani iyi yönleri görmüyorsun, sadece bir noktayı görüyorsun. Burada da yanlış kararlar verebilirsin. Aklımdaki kişi de kendisinden emin değil. Doğru yolda mıyım, değil miyim? Ne yapıyorum? İşte kalp sesini mi dinlemeliyim, mantığımı mı dinlemeliyim? Ee, aklımdaki kişi de aslında endişe içerisinde. Hani bundan dolayı biraz durmamız gerekiyor. Sizi anlamasını beklemeden Hemen harekete geçmeyin. Çok e, problem var. Bakalım dargın oldum aklımdaki kişiyle barışacak mıyız? Çok enteresan çıktı. Oh, süper. Söyleyecek herhangi bir şey yok. Okunuyor galiba. Evet. Şöyle kamerada biraz sıkıntı var. Ben okuyayım olmazsa bu durum çözümlendi bile.